Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ve Temmuz ayı burç yorumları Koç burcuyla karşınızdayım. Bakalım Temmuz ayı Koç burçları için neler getirecek, neler sunacak. Ee, kanala abone olduğunuz için, yorum ve beğeni bıraktığınız için teşekkür ediyorum. Tekamülünüze en uygun yanıtları almaya niyet ediyorum. Ee, eğer burcunuz Koç, yükselen burcunuz Koç olabilir, ay burcunuz Koç olabilir ya da Koç stelyumu yüksek olabilir doğum haritanızda. Eğer öyleyse Temmuz ayında sizi neler bekliyor birlikte öğrenelim. Her zaman olduğu gibi bir melek kartı alarak başlıyor olacağım sizin için. İletişimin kapısı, açık iletişim, anlaşma ve ifade. Ee, bu melek size iletişiminizi açık bir şekilde gerçekleştirebileceğiniz, kendinizi kolaylıkla ifade edebileceğiniz ve anlaşma sağlayacağınız bir enerji getiriyor olacak. Ee, çok güzel, bakalım. Genel enerjilerde neler var, neler bekliyor sizi? Hemen onları da alalım. Evet. Yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar dedi. Hadi bakalım koçlar. Maddi kazanç, kurulan iş ortaklığı, aşk ve para konusunda yükselişe geçmek dedi. Başka var mı? Evet, bir tane daha var. Yeni bir iş ya da aşk kapısı, sonucu belli olmayan yeni bir yol, yeni bir macera. Hadi bakalım. Koçlar, her ne oluyorsa hayrınıza olsun. En yüksek iyiliğinize hizmet etsin diyorum. Ve klasik tarot destemizden kartları alarak başlayalım. Evet. Keskin kararlarla aya giriş yapıyorsunuz gördüğünüz kadarıyla. Bakalım. Ve mantıklı kararlar alarak aslında duygularınızı da yöneteceğiniz, yani hem aklınızı hem kalbinizi ikisini dengede kullanarak harekete geçeceğiniz bir Temmuz ayı başlangıcı görüyorum burada sizin için. Kartlar tam. Evet, bir dönüşüm sizi bekliyor bu ay. Özellikle e, bu aklınızı ve kalbinizi bir arada kullanmak size farklı bir dönüşüm kapısını getirecek. Eskiden yaptığınız şeyleri artık yapmamaya başlayabilirsiniz.
E, eski kimliğinizden yeni bir kimliğe doğru, e, eski varoluşunuzdan e, çok daha farklı bir varoluş sizi bekliyor. Ve burada güzel, e, tam elementinize uygun bir başlangıç yapacaksınız. E, zaten öncü bir lidersiniz, özünüz öyle. E, burada bir şeyleri başlatıyorsunuz kendinizle ilgili. Hadi bakalım, devam edelim. Kupa dörtlüsüyle yine bu başlangıcı yaptıktan sonra aslında yine sahip olduklarınızı korumakla ilgili e, hayatınıza devam edeceksiniz. Ama burada evren sizin için farklı fırsatlar sunuyor olacak. Eğer bu fırsatları e, değerlendirebilirseniz, ki yukarıda genel enerjilerde de almıştık, yeni şeyler öğrenmekle ilgili belki biraz konfor alanınızda çıkmak da olabilir. Yeni bir aşk ve yeni bir işle ilgili de konfor alanınızın belki zorlanacağı bir e, olasılıklar silsilesi olabilir. O yüzden gözünüzü dört açın. E, sadece sahip olduklarınıza değil, aslında evrenin sizin için sunduğu fırsatları da belki değerlendirebilirsiniz bu noktada. Devam ediyorum. Koçlar için başka nasıl bir rehberlik sunuluyor? Kılıç Kraliçesi geldi. Evet, kartlarım. Kupa altılısı. Sevgili koçlar, bu dönem özellikle gerçekten e, mantığınızla hareket edeceğiniz ve e, bu mantıkla birlikte tahtınıza oturacağınız, özellikle e, dengeli seçimlerle, geçmişten e, biriktirdiğiniz dostlarınızla, belki geçmişten kurduğunuz ilişkilerle birlikte duygusal anlamda da kendinizi iyi hissedeceğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz ve bir yıldız gibi parlayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Ve bu aslında size yeni bir sözleşme, yeni bir anlaşma getirecek. Ee, yukarıda iletişimin kapısı demiştik. Bu dönemde sevgili koçlar, yeni bir iş, yeni bir aşk kapısı ile birlikte bu söz nişan da olabilir. Aşk hayatınız için dinliyorsanız ya da kariyerinizle ilgili, e, yaptığınız mevcuttaki işle ilgili farklı bir e, yeni, başka bir daha böyle e, siz kendinizi güvende hissedeceğiniz, daha fazla maddi kazanç sağlayacağınız bir e, iş kapısı da olabilir.
Evet. Özellikle bu e, sözleşme, anlaşma her neyse aslında biraz hava elementinden e, birileriyle yapacağınız ve bu sağlam birileri, e, onlarla e, iletişimde olacağınız ve kurulacak bir ortaklık da olabilir. Yine dediğim için e, aşk hayatı için dinliyorsanız onun için de e, olabilir. Değnek Prensi, Kılıç Prensi. Evet. Ufak adımlarla aslında karşılıklı, küçük adımlarla birlikte başlayacağınız bir Temmuz sonuna doğru ilerliyor olacaksınız. Bir şeylere yine ufak ufak başlatacaksınız. Yine mantık çizgisinden uzaklaşmadan devam edeceksiniz. Burada ilahi adalet de sizinle birlikte olacak. Sizi desteklemek için yanınızda olacak. Mücadelenizin aslında desteklendiğini görüyor olacaksınız. Tabii mücadeleniz bir yandan da devam edecek. Her neyi olgunlaştırmaya çalışıyorsanız ve bu sizi bir imparatora doğru ilerletecek. Kılıç altılısı aslında e, bir şeylerden uzaklaşmak, bir yerden uzaklaşmak, yer değişikliği, seyahat, taşınma gibi konuları da gösterir. Belki bu mücadele ettiğiniz konular her neyse e, günün sonunda hani mücadelenin tadını çıkarmak için bir tatile çıkabilirsiniz ya da e, bu mücadeleyle birlikte kendinize yeni bir düzen kurmak üzere taşınma, yer değişikliği gibi, e, deniz aşırı ülkelere, deniz aşırı şehirlere yerleşmek gibi bir e, şey verebilir size, bir enerji verebilir. E, ama günün sonunda sizi erkek ya da kadın fark etmeksizin bir imparator olarak göreceğimiz bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Şifa olsun diliyorum. E, çok güzel, güzel, <laughs> çok güzel geldi. Şimdi bakalım yüksek benliğinizden sizin için mesaj var mı? Sevgili koçlar, evet. Geçmişinizden biri hayatınıza geri dönüyor. Unutmayın, geçmişinize dönüp dönmemek sizin elinizde. Şurada bir kupa altılısı görmüştüm. Geçmişten yine kurduğunuz bağlarla ilgili. Ee, bu her ne karar verirseniz verin, e, yıldızınızın parlayacağı, belki e, yani burada birçoğunuzun aslında bu yönde, olumlu yönde bir karar vereceğini ve bunu aslında bir sözle, nişanla da aslında e, tamamlıyor olacak gibi bir e, hissiyatım var ama herkes için geçerli olmayacaktır. Kolektif bakıyoruz, zamansız zamana bakıyoruz. Ee, kendi kararlarınızı yine siz değerlendirin. Bazen ihtiyacınız olan şey kapanmak ve ruhunuzun huzuru hak ettiğini anlamaktır dedi. Yüksek benliğiniz başka var mı? Evet, son bir kart daha alalım sizin için. İnanç. Evrene inanın, büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun tadını çıkarın dedi. Her nereye gidiyorsanız bu yolculuk size güzellikler getirsin. Peki evrenden mesajınız var mı? Onu da alalım hızlıca varsa eğer.
Sizinle paylaşalım. Evet. Vücudun tapınağındır, ona bir bütünmüş gibi davran. Bu dönem özellikle e, yapıyorsanız fiziksel aktivitelerde e, bedeninizle bağlantı kurabilirsiniz. E, bütünsel olarak kendinizi gözlemleyip ele alabilirsiniz. E, yoga, meditasyon, e, pilates, her ne yapıyorsanız bedeninizle birlikte. E, duşunuz bile olabilir bu. Kendinizle, bedeninizle baş başa kaldığınız e, kutsal anlarınız e, önemli olacak gibi görünüyor. Hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak dedi. Evrenden başka mesajınız var mı? Dememe kalmadan bir mesaj daha alıyoruz. Bu iş burada bitmiyor dedi. Bu daha yeni başlangıç belki de. E, bir, bu e, mesaj şey de olabilir. Yani bir yolun sonuna geldiniz ve aslında e, gidecek başka bir yol yokmuş gibi görünse de aslında orada farklı e, fırsatları da e, belki görüyor olacaksınız. Burada evrenin fırsatlarını da değerlendirebilirsiniz. Başka var mı diye soruyorum son kez. Evet, hissettim, bir tane daha geldi. Değerlerine bağlı kal, test ediliyorsun dedi. Sevgili koçlar, bu bakım Temmuz ayı için size güzellikler getirsin inşallah diyorum. Ve yorum ve beğenileriniz için, abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.